Hoş geldiniz. Bu kanalda tarot kartlarının rehberliğinde hayatınızın gizemlerini birlikte keşfedeceğiz. Abone olmayı unutmayın ve kartların sihirli dünyasına adım atın. Merhaba arkadaşlar. Koç burcunun Haziran ayında neler bekliyor tarot açılımına hoş geldiniz. Koç burçlarına özel baktığım bu tarotta bakalım sizleri bu ay hangi konularda neler bekliyor? Öncelikle finansal durumunuzla başlamak istiyorum. Çünkü burada baskın olarak finansal durumlarınız çıktı. Finansal durumlarla ilgili, iş konularıyla ilgili, tabii kolektif açılım olduğu için öğrenci de olabilirsiniz. Ama genel olarak maddi konularla ilgili beklenmedik bir paranın size geldiğini görüyorum. Aslında bu sizin çok uzun süredir çaba verdiğiniz konularla da ilgili olabilir. Çok fazla çaba verdiğiniz, emek verdiğiniz konularla ilgili mahsulünü topladığınızı gösteriyor. Çok kadersel bir sürece giriyorsunuz. İki tane kader çarkı geldi. Çok güzel. Kader çarkı kartları bizim hayatımızda bazı şeylerin dönüştüğüne ve farklı bir evreye girdiğimizde işaret eden kartlardır. Şimdi size de göstermek istiyorum. Kader çarkı gördüğünüz gibi. Bakın, yeni taze bir başlangıç ya da gecikmelerin sona ermesi, ani veya beklenmedik ilerleme, hayatınızda çok olumlu bir değişiklik, yolculuk veya yeni bir araç diyor. Tabii bir yolculuğa da çıkıyor olabilirsiniz. Çünkü burada bir savaş arabası kartımız da gelmiş. Bu da yine hareketle ilgili bir karttır. Yani taşınma durumunuz olabilir, yeni bir yere geçebilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz, yeni bir eğitim almaya karar verebilirsiniz. Bunlarla ilgili çok olumlu gelişmelerin ve size gerçekten tecrübe katacak bir takım gelişmelerin olacağını çok net söyleyebilirim. Yani eğitim, iş, finans konularınızla ilgili çok şanslı bir döneme giriyorsunuz Haziran ayında. Sevgili koçlar. <laughs> Aynı şekilde burada yine hayatınıza geçmişten gelecek olan biri var. Birini görüyorum. Bu kişi yine işle ilgili de biri olabilir. Ama eski bir ex olabilir, eski bir sevgili olabilir ya da eski bir arkadaş olabilir. Bunu kendi hayatınıza göre lütfen alın. Burada gördüğüm şey değneklerin sultanı, kadehlerin sekizlisi ve şeytan kartlarımız gelmiş Rumi kartlarımızda. Yani bir toksik ilişkinin geri dönüşünden bahsediyor olabiliriz.
Çünkü değneklerin sultanında da biraz daha böyle ateşli bir enerji vardır. Bir ateş kraliçesidir kendisi. Yine koçlara baktığım için değnek kartları da yine koç, aslan ve yay olan bir kadına işarettir. Genel olarak geçmişten dönen toksik bir ilişkinin olabileceğini görüyorum. Yani bu uzun zamandır görüşmediğiniz biri veya zaman verdiğiniz biri olabilir. Yani kafanızı karıştıran ve netlikleri olmayan biri olduğunu düşünmekteyim. Çünkü bakın burada da karmik ilişkiler kartı gelmiş. Görebiliyor musunuz? Karmik ilişkiler ruhun gelişmesi, çatışma diyor. Yani ruhunuzu geliştiren, biliyorsunuz ki karmik ilişkilerde ruhumuzun gelişmesini sağlayan insanlarla karşılaşırız. Onlarla çatışırız ama onlarla bir süre sonra onların aslında bize ne çok şey öğrettiğini fark ederiz. Aslında öğrenmek ve deneyimlemek için hayatımıza girerler. Bize birçok şey öğretirler ve giderler. Ve zaman zaman da <laughs> karşımıza tekrar geçmişten çıkabilirler. Burada tabii ki seçimi size bırakıyorum. İsterseniz geri dönersiniz, dönmezsiniz. Fakat böyle bir toksik bir ilişkiniz var ise tabii ki çok da kale almamak gerektiğini ben kendimce, kendi açımdan düşünüyorum. Ama bence siz de eski siz değilsiniz. Yani burada siz de daha bilge, daha bilgili, daha bir şeylerden ders çıkartan bir konumda daha güçlü görünüyorsunuz. Yani kendi hayatınızın çizgilerini çekebilen bir insan olarak görüyorum. Zaten koçların enerjisinde de bu vardır. Kendi sınırlarını çok iyi belirler koç burçları. Koçun yapısında olan bir şeydir genelde. Bu hayatınıza geri dönecek kişi oğlak etkili bir insan olabilir veya oğlak burcunu yansıtan biri olabilir. Bu kişi nasıl biridir size şöyle anlatayım. Çok çalışkan ve iş odaklı olabilir. Duygularının çok ön planda değil de daha çok mantıksal olarak mantığını ön planda tutan bir insan olabilir. Yani burada yine saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur diyor. Şeytan kartı beni gerçekten burada birazcık beni benden aldı diyeyim. Yani gelecek olan kişinin toksik ve saplantılı bir insan olması ihtimali veya birbirinize çok tutkulu, bağımlı bir aşk yaşamış ve sonradan ilişkinizi tekrar kesmiş olabilirsiniz. Yani burada Haziran ayında koçlar için genel olarak finansal beklentilerinin karşılanacağını, Çok daha iyi bir sürece gireceğini, belki taşınma durumların olabileceğini eğer özetlersek, geçmişten gelen <laughs> toksik bir eksin tekrar kapınızı çalacağını ve kadersel anlamda aslında güzel bir sürece gireceğinizi fakat eksleriniz ve eski toksik ilişkilerinizin lütfen sizin enerjinizi çalmasına izin vermeyin. Tavsiye olarak bunu söylüyor kartlarım. Çünkü enerjinizin çok yüksek olduğu bir anda hep olur ya, kapınızı çalarlar ve o enerjinizden faydalanmak ister, bazı enerji vampirleri olur. Lütfen buna izin vermeyin çünkü burada ben bir tilki görüyorum. O da gözü arkada kalmış, doğru zamanı bekleyen, sizin kafanızı karıştıran, size belki belirsizlikler sunan bir insan olduğunu ve bunun geri geldiğini görüyorum. Evet Koç burçları, gündeminiz Haziran ayında bu şekilde. Beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve kartların sihirli dünyasına adım atın.